Selamünaleyküm, hayırlı günler arkadaşlar. Evime, mutfağıma, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün nasip olursa şey yapacağız, bir elmalı pasta yapacağız. Elmalı, tarçınlı, irmikli falan böyle değişik bir şey olacak. Süt, yumurta, yağ olmayacak pastamızda. Ben de bunu YouTube kanalım bir arkadaştan gördüm. O yüzden yapmak istedim, denemek istedim. Çok hoşum gitti, görüntüsü çok güzeldi. İlk defa yapacağım, İnşallah güzel olur. Bu şekilde arkadaşlar, malzemelerim şöyle. 5 tane elmayı yıkadım. Kabığıyla beraber rendeledim. Üzerine işte bir tatlı kaşığı tarçın ekleyip karıştıracağım. Bu şekilde. Ondan sonra şeysi içinde, hamuru içindeyim artık. Bir su bardağı toz şeker. Aynı bardağdan bir su bardağı un. Bir su bardağı da irmik lazım. Ve de bir paket vanilya şekeri ve bir paket kabartma tozu lazım. Bu şekilde arkadaşlar. Nasip olursa başlayalım. Şu tarçının bir ekeyim. Size göstermek için ekmemiştim. Bu şekilde büyük kaşıkla karıştırayım. Arkadaşlar tarçınımı döktüm gördüğünüz gibi. Şimdi bunu ben bir karıştırayım. Bismillahirrahmanirrahim. 5 tane elmayı kabından beraber şey yaptım. Hani çok erimesin diye. Bir tatlı kaşığı tarçın koydum. Tarçın sevmeyenler de artık bilmiyorum nasıl olur ama tarçından daha lezzetli olduğunu söylüyor arkadaş. O yüzden ben de böyle yaptım. Şimdi bunu ben bir karıştırdım. Bir kenara koyayım şu şekilde. Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle kalsın burada. Şimdi geri malzemelerimi koyacağım arkadaşlar. Bir su bardağı toz şekerimi koyuyorum. Bismillah. Bir su bardağı unumu koydum. Buralarını kesmek istemedim hani görmeniz açısından. İnşallah sizi sıkmam. Vanilya şekeri bir paket. Ne var ne yok, nasılsınız arkadaşlar, İyisiniz inşallah. Bizler deyiz çok şükür. Allah'ım bugünümüzü aratmasın inşallah. Şimdi bunu arkadaşlar bir şöyle bir karıştıracağım şöyle. Mikser kullanmayacağım. Şöyle tel çırpıcım vardı elde, onu yapacağım. Şöyle birbirine geçsin, karışsın diye. Buradaki hazır hamur harcımı 4 defa kullanacağım. Yani göz kararı koyuyorum arkadaşlar şöyle. Şimdi elmamı koyacağım. Hatta şöyle mi yapayım?
Bu şekilde ben bir yerleştireyim arkadaşlar. Arkadaşlar bir katını yaptım gördüğünüz gibi. Şimdi üzerini bir daha yapıyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşlar bir kat daha şimdi elmasını koyacağım. Kaşığım pek rahat olmadı. O yüzden şöyle şöyle yapıyorum. Tekrar görüşürüz arkadaşlar. Arkadaşlar elmalı kekimizi hazırladık. Oldu bu şekilde. Ocağımızı açtık. Isınıyor. 175 derece alt üst pişirmeli olacak nasip olursa. Şimdi de artık tereyağımı koyacağım. Arkadaşlar tereyağını koydum gördüğünüz gibi. Biraz dışarıda beklettim. Hafif hani erisin diye. 125 gram civarındaydı. Bu şekilde. Artık fırınımız hazır. Nasip olursa fırınımızı koyacağız artık. Arkadaşlar fırınımı koyuyorum artık. Alt üst pişirmeli gördüğünüz gibi. 40-45 dakikada arada tekrar bakarız. Görüşürüz inşallah. Arkadaşlar elmalı pastamız oldu. Çok güzel oldu. Mutfak koku sardı. Bu şekilde. İnşallah sizler de yapar denersiniz. Gerçekten güzel oldu yani. Bir keselim bakalım, bir sunum yapalım. Ben üzerine azıcık da şey yaptım. Pudra şekeri ektim. Ama çok güzel koku sardı yani mutfağı bu şekilde arkadaşlar. Arkadaşlar pastamız çok güzel olmuş. Kestim şu şekilde. Öyle hamur falan değil. Gerçekten çok güzel görünüyor. Çataldan bakalım bir nasıl olmuş. Bismillahirrahmanirrahim. Çok güzel görünüyor. İnşallah sizler de yapar denersiniz. Şimdiden yapanlar, yiyenler afiyet şifa olsun. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.